Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 8 Haziran 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın 3. gününde yakın zaman içerisinde yaşadığınız bir sorunla alakalı görüşme gerçekleştirmek isteyeceksiniz ancak bu görüşmenin çok da verimli geçmeyeceğini bilmeniz gerekmekte. Karşınızdaki insana duyduğunuz merhamet ve iyi niyetinizde ufak tefek sorunlar yaşanabilir. İç dünyanızdaki duygu ve düşünceleri biraz daha net açıklamaya çalışmalısınız. Anlaşılabilir olduğunuz sürece sorun yaşanmayacaktır. Bugün geçmişte yaptığın finansal yatırımların sonuçlarını alacağın bir güne benziyor. Elde ettiğin kazançları kendini geliştirmek veya tekrar yatırım yapmak için kullanmak akıllıca olacaktır. Öte yandan iş hayatında geçirdiğin stresli süreç sona ermek üzere. Sorumluluklarının azaldığı ve kendine vakit ayırabileceğin bir sürece giriyorsun. Sana tavsiyem keyif aldığın şeyleri yapman olacaktır. Koç burcu aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda normalden daha hassas davranmaya başlıyorsunuz. Karmaşık etkiler alabileceğiniz bir gün sizi beklemekte. Birlikteliğinize verdiğiniz önemin her açıdan belirleyici olabileceğini de bilmelisiniz. Kendinizi toparlayabildiğiniz takdirde ilişkinize daha fazla odaklanabilirsiniz. Koç burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün her şeyi biraz daha oluruna bırakmak isteyebilirsiniz. Kendinizi zihinsel ve fiziksel olarak çok da iyi hissetmeyeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Sorumluluklarınızdan ve zorunluluklarınızdan kaçınabileceğiniz bu gün içerisinde her şeyin biraz daha istediğiniz seviyede olmasını arzu edebilirsiniz. Bugün, maddi durumunuzla ilgili konularda biraz daha planlı olmaya çalışmalısınız. Kafanızı karıştıran şeyler üzerinde etkinlik gösteremeyeceğiniz bir güne giriyorsunuz. Hata yapma şansınızı en aza indirmeye çalışmalısınız. Kontrolün sizde olması gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın üçüncü gününde adım attığınız hemen her konuda elinizden geldiğince dikkatli olmaya çalışmalısınız. Kişisel girişimleriniz biraz daha ertelemek zorunda kalma ihtimaliniz var. Zorunluluklarınız ve sorumluluklarınız söz konusu olduğunda çelişkiden olabildiğince uzak kalmaya çalışın. Enerjinizi odaklayabildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyi olmasını sağlayabilirsiniz. Hayatına dair attığın yeni adımların sonuçlarını aldığın bir güne giriyorsun.
Yaptığın bu değişimlerin hayatına katacağı pozitif enerji, seni oldukça iyi hissettireceğe benziyor. Öte yandan ikili ilişkilerinde karmaşık durumlar içerisine girmen mümkün. Özel hayatında yaşanan dalgalanmaları iş hayatına elinden geldiğince az yansıtman yararına olacaktır. Dikkatinin dağılması iş hayatında da çeşitli sorunların doğmasına neden olabilir. Boğa burcu aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda iyimserliğinize normalden daha fazla ihtiyaç duyabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşamayacağınız bir güne giriyorsunuz ve bu da olur olmadık tartışmaların gündeme gelebileceğine işaret etmekte. Mutlaka tedbirli ve dengeli olmaya çalışmalısınız. Boğa burcu kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çelişkiden olabildiğince uzaklaşmaya çalışmalı, elinizden geldiğince net hareket etmenin yollarını aramalısınız. Kontrol sizin elinizde bulunduğu sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini bilmelisiniz. Kendinizi mesleki açıdan olabildiğince değiştirmeye çalışmalısınız. Güzel gelişmeler çok da uzağınızda değil. Bugün, maddiyatla ilgili konularda yeni kararlar alabilirsiniz. Düşüncelerinizdeki değişiklik, atacak olduğunuz adımlara da doğrudan yansıyacaktır. Girişimleriniz konusunda çelişkili davranmamaya ve biraz daha net olmaya çalışmalısınız. Bunu sağlarsanız, rahat edebilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın 3. gününde sahip olduğunuz coşkun enerjinizden yararlanmanıza engel olabilecek gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. İç dünyanızdaki bağımsızlık duygunuzdan da biraz olsun uzaklaşma ihtimaliniz var. Düşündüğünüz planlarınızı ve programlarınızı ertelemek durumunda kalabilirsiniz. Beklenmeyen her türlü gelişmeye hazırlıklı olmaya çalışmalısınız. Her şeyin alt üst olma ihtimali var. İş hayatında beklediğin pozisyonlara yükselebileceğin bir gün seni bekliyor. Sıkı çalışmanın karşılığını almak, motivasyonunu ve enerjini oldukça yükseltecektir. Bunun yanı sıra aşk hayatında yaşanan dalgalanmalar kafanı karıştırıyor olabilir. Karar verirken her açıdan düşünmen yararına olacaktır. Çevrende kararlarını etkilemeye çalışanlara karşı dikkatli davranmalısın. Sana tavsiyem özel hayatında yaşanan gelişmeleri iş hayatına yansıtmaman olacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyi kontrol etmekten kaçınabilir ve biraz akış içerisinde ilerlemeye çalışabilirsiniz. Doğru planlamalar ile tüm sorunların önüne geçebilir ve var olanları da çözümleyebilirsiniz. İlişkinizde yaşanabilecek ufak tefek sorunları gözünüzde büyütmemeli ve çözümleme noktasında elinizden geleni yapmaya çalışmalısınız.
İkizler Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, planlamalarınız dışında gelişebilecek bazı şeylerin sizi fazlasıyla gerginlik içerisine sokma ihtimali bulunuyor. Abartıdan kaçınmanız gereken bir sürece giriyorsunuz. Aksine davranırsanız, mesleki açıdan kendinizi çok fazla zorlayabilirsiniz. Hata yapmamanız gereken bir gün sizi beklemekte. Bugün, sahip olduğunuz maddi gücün gerektirdiği gibi hareket etmeye çalışmalısınız. Şartları çok fazla zorladığınız takdirde bir şeyleri düzelmek yerine daha da bozulmasına sebebiyet verebilirsiniz. Kendinize güvenmeniz gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın 3. gününde etrafınızda bulunan insanlara karşı normalden daha yakın temas halinde bulunmak isteyebilirsiniz. İyimserlik enerjinizin üst seviyelerde olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Kişisel değerlerinize normalden daha fazla önem vereceksiniz. Hislerinizdeki güçten de dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Genel olarak etrafınızdakilere daha dengeli davranabileceğiniz bir gün. Bugün senin için enerjinin yüksek olduğu ve keyifli geçecek bir gün. Üzerindeki sorumlulukları hızlıca halledip, kendine ve sevdiklerine vakit ayırabilirsin. Bu durum uzun zamandır içinde bulunduğun stresli ve yorgun halden kurtulmak adına sana yardımcı olacaktır. Ayrıca bugün karşılaştığın bazı sürprizler seni heyecanlandırırken, beklemediğin tepkiler karşısında oldukça şaşırabilirsin. Çevren ile iletişimlerini arttırman, arkadaşlık bağlarını güçlendirecek ve sana yeni bakış açıları kazandıracaktır. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal yaklaşım ortaya koymaya başlıyorsunuz. Birlikte olduğunuz kişinin size karşı olan yaklaşımlarınızı analiz etmek isteyecek ve onu daha farklı yönden anlamaya çalışacaksınız. Genel olarak daha huzurlu ve mutlu hissedebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Her şey daha da iyiye gidebilir. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, planlarınız ve sorumluluklarınız doğrultusunda sürekli olarak koşuşturma içerisine girebilirsiniz. Beklenmedik hatalar yapabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Sizden istenilenleri tam olarak kavradığınızdan emin olmaya çalışmalısınız. İçinizdekiler doğrultusunda hareket ederken biraz daha tedbirli olun. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda kendinize normalden daha fazla güvenmeye çalışmalısınız. Kişisel sınırlarınızı ihlal edebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz ve bu da her şeyin daha da karmaşık ve zorlayıcı olmasına neden olabilir. Planlı olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın 3. gününde etrafınızda bulunan insanların size yardımcı olmak istediğini hissedebilirsiniz. Kişisel sınırlarınızı biraz daha genişletme ihtimaliniz var ancak bu konuda da tedbirli olmaya çalışmalısınız. Herkese güvenmeye açıksınız ki bu da zarar görebileceğiniz, duygusal olarak incinebileceğiniz anlamına gelmekte. Tamamen duvar örmeyin ancak yine de karşınızdaki kişilere sınırlarını bilmeleri gerektiğini de hissettirin. Son zamanlarda oldukça işine odaklanmış durumdasın. Bu durum ne kadar başarılı olmanı sağlasa da özel hayatını ihmal etmemen gerekiyor. Hayatına dair yapacağın planlama sayesinde hem iş, hem de özel hayatını sürdürmen mümkün. Öte yandan ilgilenmekten keyif aldığın hobilerine vakit ayırman iş stresinden uzaklaşmana yardımcı olacaktır. Yapmaktan keyif aldığın aktivitelere vakit ayırman sayesinde uzun zamandır vermekte zorlandığın kararlar ile ilgili daha net bir görüşe sahip olabilirsin. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda pozitif etkiler almaya başlıyorsunuz. Duygu ve düşünceleriniz doğrultusunda hareket ederken herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Ayrıca, birlikteliğiniz yoksa ve biriyle yeni yeni tanışıyorsanız, kendinizi ona biraz daha yakın hissedeceksiniz. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki alanda yaşadığınız sorunları ve sıkıntıları gözünüzde büyütmemeye çalışmalısınız. Her şeyi kafanıza taktığınız sürece rahat ve huzurlu hissetmeyeceğinizi, hata üstüne hata yapabileceğinizi bilmelisiniz. Ayrıca, bugün içerisinde yaratıcı özelliklerinize de ihtiyaç duymaya başlıyorsunuz. Bugün, parasal konularda yaşadığınız sorun ve sıkıntılara karşı daha iyimser yaklaşımlarda bulunabilirsiniz. Beklenmedik gelişmeler az da olsa canınızı sıkabilir ancak siz bunları çok fazla kafanıza takmamaya çalışacaksınız. Gözlerinizi hedefinizden ayırmayacağınız bir güne giriyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın 3. gününde çevrenizde bulunan her insana karşı biraz daha yakın davranışlarda bulunabilirsiniz. Etrafınızdaki kötülüklerden arınmak isteyebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Yere göğe sığmaz biri olmanıza rağmen, bugün içerisinde sessizliğinizde dikkat çekebilirsiniz. Normalden çok daha farklı davranışlarda bulunabilirsiniz. Her şeyi kontrol edemeyeceğinizi de aklınızda bulundurmalısınız. Bugün özellikle yakın çevrende çeşitli yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Kendini arada kalmış gibi hissedebilirsin.
Sevdiklerinle dargın olmayı sevmeyen ve sabırsız bir yapın var. Fakat kendini ve duygularını dizginlemeli, gerginliklerin zaman içinde yatışmasını beklemelisin. Bu sayede yaşanan tatsızlıkların daha fazla büyümesini engelleyebilir ve kendini daha doğru ifade edebilirsin. Ayrıca kendini stresten uzak tutmaya çalışmalı ve sağlığın konusunda dikkatli olmalısın. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sahip olduğunuz duygularınızı birlikte olduğunuz kişiye aktarmak isterken ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Karşınızdaki kişiyi fazlasıyla önemseyecek olmanıza rağmen her şeyin daha da zorlaştığını hissedebilirsiniz. Var olan problemler üzerinde odaklanırken çok da rahat hareket edemeyeceğinizi aklınızda bulundurmalısınız. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün hataya tahammül göstermeyeceksiniz. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızın bundan kaynaklı olarak açılma ihtimali var. Sizin için doğru olan şeyler üzerinde odaklanırken elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Aksi halde fiziksel ve zihinsel olarak çıkmaza sürüklenebilirsiniz. Bugün söz konusu maddi durumunuz olduğunda kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmak isteyebileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Olur olmadık şeyler için para harcamak yerine biraz daha tutarlı olmaya çalışmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın 3. gününde değer verdiğiniz her şeyle biraz daha uyum içerisinde olmak isteyeceksiniz. Genel olarak duygularınızla hareket edeceğiniz ve kararlar alabileceğiniz bir gün. Mantığınızı biraz olsun devre dışında bırakabileceğiniz bugün içerisinde koşulların bir anda değişiklik göstermesiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Sahip olduğunuz yeteneklerin de farkına varmanızı sağlayacak gelişmeler yaşanabilir. Bugün geçmişinde seni üzen konuları tekrar gündemine getirebilirsin. Bu durum elindeki işe odaklanmanda zorluk yaşamana neden olacak ve önüne bakmanı engelleyecektir. Kendine artık elinden bir şey gelmeyen konular ile ilgili yormayı bırakmalı ve çıkardığın dersler ile yoluna devam etmelisin. Senin için keyifli geçecek bugün de yaşadığın engellerin nedeninin sen olduğunu fark edebilirsin. Sana tavsiyem yaşadığın anın tadını çıkarman ve elinden bir şey gelmeyen konuları bir kenara bırakman olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda davranışlarınızı olumlu anlamda değiştirmek isteyebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmanızın çok da zor olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Mutluluk olarak adlandırdığınız nokta, bugün içerisinde sizden çok da uzakta olmayacaktır. Gelişmeler sizi memnun etmeye başlıyor.
Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki konularda biraz daha gizemli davranmaya başlıyorsunuz. Sessizliğiniz ve sakinliğinizde dikkat çekebileceğiniz bugün içerisinde gözlerin üzerinizde olduğunu hissedebilirsiniz. Yeteneklerinizi kullanmaya ihtiyaç duyabileceğiniz bir gün sizi beklemekte. Kontrol elinizde bulunmalı. Bugün, maddiyatla ilgili konularda güç kazanmanızı sağlayacak etkilerle karşılaşabilirsiniz. Gidişatı dilediğiniz gibi kontrol edebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Finansal rahatsızlıklarınız bugün itibariyle azalmaya başlayacak gibi duruyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın 3. gününde duygularınız ve mantığınız arasında çelişki yaşanabilir. Uyumsuzluğun ön planda olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Her ne kadar iyi niyetli olsanız da olur olmadık hatalar yapabileceğiniz bugün içerisinde olabildiğince tedbirli olmaya çalışmalısınız. Detayların belirleyici olabileceğini unutmamalı ve üzerinden atlamamaya odaklanmalısınız. Ayrıca her şeyin mükemmel olamayacağını da kabul etmelisiniz. Bugün iş hayatına dair kurduğun açık iletişimler sayesinde başarılarının fark edileceği bir güne benziyor. Bu durum enerjini tazeleyip yaratıcılığını arttıracaktır. Sahip olduğun bu yüksek motivasyon ile uzun zamandır kafanı kurcalayan problemlerin çözümüne dair yeni fikirler elde edebilirsin. Öte yandan arkadaş çevreni genişletebilir ve yeni insanlarla tanışabilirsin. Kili ilişkilerinin romantik bir hal alması seni heyecanlandırabilir. Bu gibi durumlarda sakinliğini koruyup, duygularınla birlikte mantığını da ön plana koymanı tavsiye ederim. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda mantığınıza yatmayan şeylerden dolayı partnerinizle tartışma içerisine girebilirsiniz. Alışkanlıklarınızın ve yaklaşımlarınızın değişim gösterebileceği bugün içerisinde biraz daha dikkatli olmaya çalışmalısınız. Kontrolü elden bıraktığınız takdirde, mutlu ve huzurlu hissetmeyeceksiniz. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle ters düşmemeye çalışmalısınız. Sizden beklenilenleri yerine getirmeyi başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini bilmelisiniz. Duyarlı olmanız gereken bir sürece giriyorsunuz. Olayları akışına bırakmadan önce risk analizi de yapmalısınız. Bugün, maddi durumunuzun fazlasıyla ön planda olabileceği bilmelisiniz. Sınırlarınızın zorlanabileceği bir sürece giriyorsunuz. Karmaşıklıktan biraz daha uzaklaşmaya çalışmalı, elinizden gelenin en iyisini yapmanın yollarını aramalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın 3. gününde özel yaşantınızla ilgili konularda biraz daha dikkatli olmaya çalışmalısınız. Etrafınızdaki insanlara karşı olabildiğince anlayışlı olmanız gereken bir sürece giriyorsunuz. Hassasiyetinizi belirli ölçülerde belli etmeyi başardığınız takdirde herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. İyi niyetinize ihtiyaç duyabileceğiniz bir gün sizi beklemekte. Olabildiğince dengeli ve tutarlı olmalısınız. Bugün verdiğin ani kararlar ile ön plana çıkabilirsin. Özellikle özel hayatın ile ilgili konularda net ve keskin tavırlar sergileyebilirsin. Seni üzen ve aşağı çeken insanlara karşı takındığın bu tavır, uzun vadede enerjin üzerinde olumlu bir etkide bulunacaktır. Ayrıca son zamanlarda üzerindeki sorumluluklar seni fazlasıyla bunaltıyor olabilir. Enerjini ve motivasyonunu tekrar kazanmak için kendine zaman ayırmanı ve hata yapmaktansa işleri ağırdan almayı seçmeni tavsiye ederim. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha doğru ifade etmeye çalışmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyi istemeden de olsa kırabileceğiniz bir güne giriyorsunuz. Sert tepkilerin, onarılması zor yaralar açabileceğini unutmamalısınız. İlişkinizi ve birlikte olduğunuz kişiyi önemsiyorsanız, belli etmeye odaklanın. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, işbirliği içerisinde olduğunuz kişilerle aranızda ufak tefek gerginlikler meydana gelebilir. Anlaşılması güç yaklaşımlar ortaya koyabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. Her şeyden önce kendinize güvenmeli ve bunu da etrafınızda bulunan insanlara belli etmeye çalışmalısınız. Bugün, finansal durumunuz söz konusu olduğunda elinizden geleni yapmalı ve zorluklardan biraz daha uzaklaşmaya çalışmalısınız. Odaklanma açısından sorun yaşadığınız takdirde her şeyin daha da zorlayıcı olabileceğini bilmelisiniz. Sınırlarınızın bilinciyle hareket etmelisiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın 3. gününde olumlu enerjiler almaya devam ediyorsunuz. Aniden gelen yardımlar da kendinizi yalnız hissetmeyeceğiniz anlamına gelmekte. Karşınızdaki insanları anlamakta ve kendinizi onların yerine koymakta zorlanmayacağınız bugün içerisinde her şeyin daha da iyiye gitmesini sağlayabilirsiniz. Yumuşak kalbinizle hemen her şeyi kucaklamaya hevesli olabileceğiniz bir gün. Bugün iş hayatında beklenmedik gelişmeler yaşanması mümkün.
Bu gelişmeler karşısında durumu iyi analiz edip karar vermen yararına olacaktır. Kendini tartışma içerisinde bulabilirsin. Sakinliğini koruyarak iletişim kurman, geri alamayacağın hatalar yapmana engel olacaktır. Öte yandan hayatındaki değişimler için ailenden gördüğün destek seni oldukça motive edeceğe benziyor. Hedeflerinin desteklendiğini görmek cesaretini arttıracaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi toparlamaya çalışacak ve bu konuda da başarılı adımlar atabileceksiniz. Hislerinizi daha doğru ifade edebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Duygusallığınızın yoğunluk gösterdiği bugün içerisinde mutluluğu, tutkuyu ve huzuru içinizde hissetmeye başlıyorsunuz. Her şey memnuniyet verici olmaya başlayacak. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kafanıza takılan her ne varsa onun üzerine gitmeye çalışmalısınız. Her şeyi kavrama gücünüzün yoğunluk gösterebileceğini de bilmelisiniz. Başarılı adımlar atabileceğiniz bugün içerisinde şartlar tam da sizin istediğiniz gibi olmaya başlıyor. Gidişatı dilediğiniz gibi kontrol edebilirsiniz. Bugün, söz konusu maddi durumunuz olduğunda her şeyi kontrolünüz altına alabilirsiniz. Normalde sizi zorlayabilecek koşulları da gün içerisinde tersine çevirme şansınız var. Kendinize olan güveniniz artış göstermeye başlıyor. Olumlu gelişmelerle karşılaşacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın 3. gününde etrafınızda bulunan insanlarla iletişim kopukluğu yaşanabilir. Kendinizi ifade etme noktasında çok da rahat hareket edemeyeceğinizi bilmelisiniz. Bilinçli hareket etmeye odaklanmalısınız. Karşınızdaki insanların ne düşündüğünü anlamaya çalışmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Ayrıca, tam anlamıyla karar veremediğiniz konularla ilgili de adımlar atmamalısınız. Son zamanlarda ikili ilişkilerinde sorun yaşadığını hissediyor olabilirsin. Bu gibi durumlarda karşı tarafın hislerini incitmeden iletişim kurman ilişkilerini korumana yardımcı olacaktır. Öte yandan finansal anlamda sıkıntı içerisine girebileceğin bir gün olabilir. Harcamalarına dikkat etmen ve mantıklı kararlar alman bu süreçten en az zararla çıkmanda sana fayda sağlayacaktır. Sana tavsiyem, ikili ilişkilerinde mantığınla hareket etmen ve finansal konularda karar alırken oldukça dikkatli davranman olacaktır. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda meydana gelen gelişmeleri tekrar tekrar düşünmek isteyebilirsiniz. İlişkinize olan ilgi ve alakanızın üst seviyelere çıkabileceği bir güne giriyorsunuz. Yaklaşımlarınız, birlikte olduğunuz kişiyi fazlasıyla memnun etmeye başlayacaktır. Ayrıca, bazılarınız bağımsızlık isteğiyle hareket ederken zorlanabilir.
Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Odaklanma açısından ufak tefek sorunlarla karşılaşma ihtimaliniz var ki bu da çözümleme noktasında zorlanabileceğinize işaret etmekte. Fiziksel ve zihinsel olarak çok da rahat hissetmediğiniz bugün içerisinde olabildiğince planlı hareket etmelisiniz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendi bağımsızlığınızı elinizde bulundurmak isteyeceksiniz. Değişken durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Mevcut şartlar üzerinde etkinlik gösterebileceğiniz bugün içerisinde istediklerinize adım adım yaklaşabilirsiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Haftanın 3. gününde iyi niyetinizi ön planda tutmak isteyecek ve yaşanan bütün olayları da bu şekilde yeniden değerlendirmeye almaya çalışacaksınız. Gözünüzden kaçan ufak tefek detaylar arayabilirsiniz. Şu an yaşadığınız birçok şeyin bu detaylardan kaynaklı olabileceğini düşünüyorsunuz. Biraz daha objektif bakmalısınız. İç sesinize kulak verirken mantığınızı devre dışı bırakmamalısınız. Bugün, yüksek tempolu iş hayatından biraz uzaklaşıp nefes alabileceğin bir güne benziyor. Son zamanlarda sorumluluklarının üst üste gelmesi seni oldukça yormuş olabilir. Kendine ayıracağın vakitler kafanın dağılmasını ve daha sağlıklı kararlar almanı sağlayacaktır. Hobilerine vakit ayırabilir, uzun zamandır evinde yapmak istediğin değişimleri gerçekleştirebilirsin. Öte yandan ikili ilişkilerinde yaşayacağın çatışma durumları karşısında sakin kalmalısın. Başka fikirleri ilk etapta kabullenmek ne kadar zor gelse de uzun vadede bu fikirler sana olumlu sonuçlar getirecektir. Sana tavsiyem kuracağın iletişimlerde ön yargılı olmaman olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi biraz daha gergin ve sinirli hissedebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalısınız. Aksi halde, şartların çok daha fazla zorlayıcı ve yıpratıcı olabileceğini de unutmamalısınız. Dengeli olmanız gereken bir süreç sizi beklemekte. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, odaklanma açısından çok da rahat hissetmeyeceğinizi bilmelisiniz. İşbirliği içerisinde olduğunuz kişiler de herhangi bir hata yapacak olursa, bağları tamamen koparmak yerine onlara bir şans daha vermeye çalışın. Konuşarak çözülemeyecek çok az şey olduğunu unutmayın. Bugün, elde etmek istediğiniz finansal gücün çok da uzağınızda olmayacağını bilmelisiniz. Kişisel sınırlarınızı zorlamadığınız takdirde kendinizi çok sıkıntı içerisinde hissetmeyeceğinizi bilmelisiniz. Odaklanmanız gereken bir güne giriyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.